Ben de bazen yapamıyorum. Kabul edelim mi bunu? Bazen kolay olmadığını, bizim için zor olduğunu kabul edelim mi? Zor kelimesini kullandığımız için şu anda çok revaçta olan bir şey var ki frekanslar, kelimeler, düşünceler, duygular önemli. Kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum. Ama şurada çok ince bir çizgi var. Onu bence kaçırıyoruz. Biz çok kelimelere takıldığımızda da bu sefer kendimiz olamıyoruz ve kabul edemiyoruz. Biz kabul edemediğimizde orada itme çekme oluşuyor ve biz orayı zorluyoruz aslında. Bence onun farkında değiliz. Gerçekten bu çok önemli bir nokta. Ya zorlanıyorum diyebilmek bu evrene o şekilde gitmiyor. Burada aslında bir kabul var.